Evet arkadaşlar, Safari'nin 5. bölümündeyiz. Evet, ama bu bölüm çok kısa sürecek çünkü size dosya indirmeyi göstermeyi unuttum. Evet. Şimdi bir tane siteden burada size dosya indireceğim.
Macintosh HD, MacFlash.
Aynı zamanda çeviriyi de bu siteden, yabancı site indireceğim, dosya sitesi. Burada çeviri yaparak indireceğim. Burada Safari'ye giriyorum.
Bak. Safari aç. Safari. Başlangıç sayfası pen konumu aç.
Komut L'ye bastım. Burada
W nokta W P S W nokta E seçili değil. Çeviri kullanılabiliyor. 90 yüklendi. 90 yüklen. 15 yüklendi. Download iOS firmware for iPhone. A.
Evet, buradan çeviri yapıp
İçeri araç çubuğu. 15 öğe sekme grubu geri git ileri git gizlilik Open in A YouTube güvenli site HTTPS çeviri kullanılabiliyor düğme. Menü 4 öğe şuna çevir Türk şuna çevir Türkçe. Dışın favori düşey iPhone, iPad, iPod Touch, Apple Watch, Apple TV ve HomePod için iOS donanım yazılımını indirip içeri iPhone, list, bağlantı hakkında 3 3.
Burada iOS yazılımını indireceğim.
Liste son, liste 1 hesabım, list, şumun sonu, başlık düzeyi 1, IPSW indir, Apple'ın reklamını, Aswift çizgi 1, şumun sonu, ziyaret edilen bağlantı, 1, bir ürün, bağlantı, 2, ziyaret edilen bağlantı, iPad, ziyaret edilen bağlantı, iPhone,
iPhone diyelim.
iPhone, iPhone. Reklamını yapma, grup, Aswift çizgi, reklamını yapma, grup, Aswift içerik, bağlantı, bağlantı, close up, düğme.
Burada close diyorum.
Choose an iPhone 8 çizgi, 66 yüklendi.
Yani biraz mesela çerçeveyle de etkileşime giriliyor. Close up dediğimiz zaman burada reklamları
List, bağlantı, liste sonu, şumun sonu, ziyaret edilen bağlantı, 1, bir ürün seçim. Baş, ve, Aswift açı, şumun sonu, bağlantı, iPhone 14 Pro Max. Bağlantı. Ziyaret edilen, bağlantı, iPhone 11 Pro. Ziyaret, bağlantı, iPhone 10s. Bağlantı, iPhone 8, bağlantı, iPhone 5C, Global. Bağlantı, iPhone 5, Global. Bağlantı, iPhone 5 GSM. Bağlantı, iPhone 4 GSM çizgi 2000. Bağlantı, iPhone 4 S. Bağlantı, iPhone 4 CDMA. Bağlantı, iPhone 4 S.
Evet, bir tane iPhone 4S eski bir sürümü indirmeye çalışalım. Ha, kullanacağımızdan değil ama burada size dosyanın nasıl indiğini gösterebilmek.
iPhone 4 S için bir IPSW seçeneği çizgi IPSW ziyaret edilen bağlantı.
Şimdi burada tabloları bulmaya çalışıyorum. Ben hızlı dolaşma rotorunu kullanıyorum.
Statik metin, listeler, başlıklar, form denetim, tablolar, referans, tablolar.
Tabloları bulduk arkadaşlar. Aşağı oka basıyorum.
Tablo 5 sütun, 2 satır.
Şimdi VoiceOver sağ okla gidelim.
Onay işareti. Sütun 1 5. iOS 9, 3, 6, 13 K37. Süt. 22 Temmuz 2019. 1,61 GB. Süt. iPhone 4, 1 alt çizgi 9, 3, 6 alt çizgi 13 G, satır 2 2. Onay işareti. iOS 9, 3, 5, 13 G 36. Sütun 2, satır 1 2. 22 Temmuz 2019, satır 2 2. iOS 9, 3, 25 Ağustos, iOS, onay işareti, satır 1 2. iOS 9, satır 2 2. iOS 9, satır 1 2. 22 Temmuz 2019. 1,61 G. iPhone 4, 1, satır 2 2. iOS 9, onay işareti, sütun 1 5. iOS 9, 3, 5, 13 G 36, sütun 2 5.
Evet, burada mesela iOS 13 dedi. Mesela buna basıyorum.
9, 3, 5. Download iOS 9, 90 yüklendi. iPhone 4.
Burada gene tabloya basıyorum.
Tablo 2 sütun, 8 satır.
Burada
Çıkış tarihi, sütun, tablo 2, çıkış, 25 Ağustos 2010, satır 2 8 çıkış tarihi. Yükle, 20 Ağustos 2016, sütun 2 2.
gibi. Şimdi burada ne yapıyorum arkadaşlar?
Çıkış, satır 1 8 çıkış tarihi. Çıkış tarihi, sütun, tablo 2 sütun, çıkış, satır 2 8, yükleme tarihi. 20 Ağustos 2016, satır 3 8 çıkış tarihi. iPhone 4, 1 alt çizgi 9, 3, 5.
VoiceOver'la Home tuşuna basıyorum. Yani bu tablonun sonuna gelmek için FN, Ctrl, Option ve sağ oka basabilirsiniz.
Tablo sonu.
Şimdi tablo sonu dedi. Ben hemen hızlı mod olduğu için sağ oka gidiyorum.
Bağlantı, indir, 1.61 GB.
Evet, şimdi burada indir dediğimizde dosyada normalde bize indirilsin mi? Yani izin ver diye soruyor ama ben daha önce dosya indirdiğim için izin ver demiyor. Şimdi buraya basıyorum.
İndirilmeye başlandı.
Şimdi burada araç çubuğuna gideceğim arkadaşlar. Yok, hayır, pardon. Komut Option L'ye basıyorum. Komut ve Option'la beraber L harfine basıyorum.
İndirilenleri, 2 öğe, indirilenler, tablo, seçim, içeri indirilenler, tablo.
İndirilenler tablosuna giriyorum.
iPhone 4, 1 alt çizgi 9, 3, 5 alt çizgi 13 G 36 alt çizgi Restorix indirilen girişi. iPhone 4, 1 alt çizgi.
İndirilen girişi diyor. Burayı da etkinleştiriyorum arkadaşlar. Etkileşime giriyorum.
İçeri iPhone 4, iPhone 4, %11 ilerleme göster. iPhone 4, 1 alt çizgi 9, 3, 5 alt çizgi 13 G 36 alt çizgi Restorix.
Bakın. Evet, sağ oka ilerliyorum.
%13 ilerleme göstergesi.
Bakın burada hem söylüyor hem de aşamalarla ses tonuyla belirtmeye çalışıyor.
Durdur, düğme. Finder'da göster, düğme.
Burada Finder'da direkt indirilenler Finder penceresine gidiyor.
Finder'da göster. Finder'da göster. 302,1 MB çizgi 1
Burada bakın en sağda da sağ okla da bu öğeyle etkinleştirdim ya.
340,8 MB çizgi 1,61 GB, 6 MB çizgi SN, 3 dakika 31 saniye kal.
Evet, yani burada ne yapıyor? 6 MB saniye diyor. Burada kaldı diyor. Bakın.
424,0 MB çizgi 1 1 Finder'da göster. Durdur düğme.
Burada indirdiği zaman bir blink böyle bir ses çalıyor arkadaşlar.
İndirmeyi durdur.
Aslında normalde daha uzun bir şey isterdim ama burada çalmadı. Önemli değil. Zaten bir de kısa bir şey indireceğiz. Durdur diyorum.
Finder'da göster. Yeniden yükle düğme. Yeniden yükle. iPhone 4 1 alt çizgi indirilenleri temizle düğme grup.
Burada indirilenleri temizle diyorum.
Bağlantı. İndir 1.61.
Şimdi burada bağlantı. Şimdi bir de başka bir yere yapıştıracağım arkadaşlar.
Tablo sonu. Bağlantı. İndir 1.61 GB.
Şimdi elimizde
Menü 12 öğe. Bağlantıya yeni sekmede aç. Bağlantıya yeni pencerede. Bağlantıyı seçme grubu. Bağlantılı dosyayı indir.
evet, bağlantılı dosyayı indir. Buradan da tıklayabiliyorsunuz. Bağlantılı dosyayı indir dediğiniz zaman
Bağlantılı dosyayı farklı indir 3 nokta. Yer işaretlerine bağla. Bağlantıyı okuma listesine ekle. Bağlantıyı kopyala.
evet.
Paylaş 3 nokta. Open current page in NA. Open link in NA. Servisler alt servisler op paylaş 3 nokta.
Burada Open in eklentisi var.
Bağlantıyı kopyala.
Burada bağlantıyı kopyala diyorum.
İndir 1.61 GB. Tıklanabilir.
Evet, şimdi burada
Bak. Safari aç 3 Finder Launchpad.
birkaç tane elimde indirme yöneticileri var arkadaşlar.
Menü 64 öğe.
Ama bu indirme yöneticilerinin maalesef Safari eklentisi bulamadım. Yani Safari genişletmesi.
Diğer alt menü. Download Shuttle.
Download Shuttle diye bir uygulama var.
Download Shuttle. Download Shuttle pencere. Boş table klavye odağına sahip. No don. Boş toolbar. Download tool. İç. Remove so add button. Add download pencere. HTTP 2 nokta eğik çizgi eğik çizgi upload nld.
Evet, burada hemen
Download to. Eğik çizgi user e select list browse button. Select destination. Bro filename. iPhone 4 1 alt çizgi 9 3 5 alt çizgi 13 G 36 alt çizgi restore.
evet, burada ne yapıyor?
Total segments 5. İçerik seç add button.
Add diyor.
Uygulama, uyarı sistem, download Lab, indirilenler klasörünüzdeki izin ver, tamam, düğme.
Yani Download Shuffle indirilen klasörlerinize erişmek istiyor. İzin vermek istiyor musunuz? Elbette veriyorum. Hadi bakalım.
Safari, iPhone, download Shuttle, download Shuttle, download Shuttle pencere, table, seçim yok. Bir download. Table, 1, 1 download, table, iPhone 4, 1 alt çizgi 9, 3, 5 alt çizgi 13 G 36 alt çizgi restore, downloaded 66.0 MB of 1.5 GB, DL speed, 6.0 MB çizgi dışında T.
Evet, burada ne yapıyor arkadaşlar? Söylüyor hemen. Ama eğer Safari eklentisi olsa direkt Download Shuttle'la indir diye çıkardı. Bu uygulamanın maalesef Safari eklentisi yok. Bir tane iDownloader diye bir şey var. O da aynı buna benziyor.
İçerik iPhone 4, 1 alt çizgi 9, 3, 5 alt çizgi 13 G 36 alt çizgi restore, downloaded 226.2 MB of 1.5 GB, DL speed, 5.7 MB çizgi S, tab dışında.
Evet, bakın burada Bakın.
İçeri table, iPhone 4, 1 alt çizgi 9, 3, 5 alt çizgi 13 G36 alt çizgi restore downloaded 288.9 MB of 1.5 GB, DL dışında.
Evet, burada yani dosyanın megabaytını söylüyor indirirken en azından bu tablo menüsünde.
Toolbar.
Burada araç çubuğuna girelim bakalım.
İçeri top, remove button, add button, remove quick lock, solu button, inspector button, inspector button.
Yani burada basit uygulamalar ama tabi bir internet download manager olmasını isterdim ama Safari'nin indirme yöneticisi de gerçekten kötü değil arkadaşlar.
Dışında toolbar.
Hani çok aratmıyor. Ama birden fazla linkleri indirdiğiniz zaman, birden fazla linkleri yapıştırdığınız zaman oluyor mu onu bilmiyorum. Denemesi dener mi denemez mi onu bilmiyorum. Burada tek linki yapıştırdı. Ama yeni metin dosyası, mesela indirilenleri metin dosyasına linkleri kaydetse, öyle mesela 5-6 tane dosyayı birden indirse daha iyi olurdu.
Table, iPhone 4, 1 alt çizgi 9, 3, 5 alt çizgi 13 G36 alt çizgi restore downloaded 659.1 MB of 1.5 G, 1 download.
Yani burada ne yapıyor arkadaşlar? Dosyanın içeriğini söylüyor. Zaten bir tane de FabTime Downloader var. Bir de iDownloader var. Ama bunlar dediğim gibi mesela birkaç tane sanırım uygulamayı güncellemeyi bırakmışlar mı, ne yapmışlar ve Safari eklentileri yok. Aslında bu uygulama geliştiricilerle bir araya gelinse, bir iletişime geçilse yeni Safari eklentileri edinilebilir aslında. Geliştirmeleri sağlanabilir.
Menu bar, add, download, file, edit, window, help, window, edit, file, file, new download komut, N.
Burada zaten new download dediği zaman yeni link ekle demek istiyor. Ben zaten add düğmesine, yani ekle düğmesine bastığım zaman panodaki linki ben siteden kopyala demiştim ya, oradan ekliyor.
Close window komut, close window komut, download shuttle, about download, settings 3.com, services, alt.
Zaten çok basit bir arayüzlü bir uygulama.
Menü kapatılıyor. Bir download. Table, iPhone, içerik, iPhone 4, 1 alt çizgi 9, 3, 5 alt çizgi 13 G36 alt çizgi restore, download 959.0 MB of 1.5 GB, dışında
Evet, yani burada hala dosya artıyor. Zaten amacımız burada iOS 9'u indirmek değil. Tabi daha kısa bir dosya bulmak umudundaydım ama olmadı. O yüzden arkadaşlar zaten dosya az kaldı.
Ama bunda da normalde ses çıkaracak mı bilmiyorum. Yani Safari'nin indirme yöneticisinde ne yapıyor? Ses çıkarıyor, böyle tıt yapıyor. Dlink diye bir ses çıkarıyor. Ama burada Monterey'de bu indirme yöneticisinde, yani Safari'nin indirme yöneticisinde bu indirme ilerlemesini görüntüleyemiyordum. Ama burada düzeltmişler, megabaytına kadar, gigabaytına kadar kaç saniyede, kaç saatte indirildiğini ne yapıyorum? Görebiliyorum arkadaşlar. Okuyabiliyorum. VoiceOver bana okuyor. Sağ olsun.
1 table, iPhone, içerik, iPhone 4, 1 alt çizgi 9, 3, 5 alt çizgi 13 G 36 alt çizgi Restore, download 1.3 GB off 1.5 GB, dışında.
Evet, az kalmış arkadaşlar. Dosyamız inmek üzere. Bu uygulamamızın adı Download Shuttle ya da Shuttle diye de yazılıyor. Ama dediğim gibi basit bir uygulama ama tabii bir internet download manager'ın onun muadilinin olmasını isterdim.
Download Shuttle bildirimleri, download Shuttle bildirimleri, bildirimler arasında uyarılar, sesler ve işaretler olabilir.
Evet, şimdi
Bildirimler menüsü, download Shuttle, download Shuttle bildirimleri, download Shuttle bildirim, eylemler menü, kapa, izin ver, izin ver, download shuttle, download shuttle pencere, table, iPhone 4, 1 alt çizgi 9, 3, 5 alt çizgi 13 G 36 alt çizgi restore, download complete elapsed time, 5 minutes, average speed, 5.2 MB çizgisi, seçildi.
evet, download complete diyor. Yani indirdim, dosyanı indirdim diyor.
Toolbar.
Araç çubuğuna bakalım.
İçeri top, remove button, quick look, remove button, add button, remove button.
Remove diyebiliyoruz.
Quick look button.
Quick load diyor.
Inspector button. Inspector, quick look, şimdi şurada quick look, pencere, share file button. Preview image, preview share file button.
Dosyayı paylaş diyebiliyor.
Tam ekran, düğme, kapat, kapat, düğme. Quick look, button download shuttle, inspector button, inspector button, table, seçim yok, table, http, 2 nokta, eğik çizgi, eğik çizgi, upload, resume all, solu button, iPhone 4, 1 alt çizgi 9, 3, 5 alt çizgi 13 G 36 alt çizgi restore, image, inspector. Büyük eğik, simge durumunu, table, segment yaz işaret, segment yaz işareti 100 yüzde, download complete, elapsed time, 4050.
Burada inspector dediği zaman ayrıntıları
Dışında. iPhone, in, sit, kapat, inspector.
görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Zaten çok fark etmeyecek.
Safari, iPhone 4, S, 2, indir, 1.61 G, indir, indir, dış, yukarıdaki indirme düğmesi işe yaramazsa, in, H, T, panoya kopyala, düğme, yatay ayırıcı.
Burada panoya kopyala düğmesi de varmış. Ben burayı görmemiştim.
Başlık düzeyi 4, iOS 9.3, aşağıdaki belgelerin Apple'ın güncelleme sunucularından iOS 9,
Gibi. Bunu daha kısa bir dosya olması açısından indirmiştim arkadaşlar.
Finder, masa,
Bu şekilde. Evet, Safari ile ilgili bildireceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
yardım, pro, or, kayıt, durdur, düğme.
Hoşça kalın.